Abi bir gün oturuyorum dükkanda, iş de yok, böyle boş boş oturmuşum. Bir tane kadın müşteri aradı. Orası operatör bayisi mi dedi. İsim vermeyeyim şimdi, firma reklam olmasın. Evet efendim, burası operatör bayisi, buyurun dedim. Bir sövmeye başladı ama nasıl sövüyor? Gün görmemiş küfürler nasıl sövüyor, nasıl sövüyor? Sövüyor da sövüyor, sövüyor da sövüyor. Abla dedim dur bir sakin ol öncelikle. Bir sövmedin dedim, kulak arkamız kaldı. Demez olaydım. O zaman dedi kulak Nasıl sövüyor? Gün görmemiş küfürler öğretti bana. Neyse dedim abla öncelikle bir sakin ol dedim. Ne oldu? Siz diyor beni dolandırdınız. Sizin yüzünüzden yüz bin lira zarardayım diyor. Bilmem ne diyor. Abla dedim ne dolandırması? Allah'a şükür kaç senedir dedim. Kimseyi dolandırmadık bu meslekte. Ne oldu bir anlat bakalım dedim. Siz diyor bana yüz bin liralık cihaz tanımlamış. Camınızı çerçevenizi indireceğim. Dükkanınızı yıkacağım. Ya dedim hanımefendi siz hangi bayiden yaptınız bu işlemi dedim. X firmasından dedim. E dedim biz o firma değiliz. Siz yanlış kişiyi aradınız. Nasıl yanlış olur diyor ya, bir daha kontrol edeyim diyor. Aa evet diyor, doğru dedi şimdi. Ben yanlış yer aramışım. Ama dedim siz dedim boşu boşuna sövdünüz bana. Ben dedim sizden şikayetçi olacağım. Önce dedi ya beyefendi ne şikayeti falan filan. Yok dedim ben sizden şikayetçi olacağım. Bu kadar ağır küfürler ettiniz bana. Diyor siz diyor ister istediğiniz yere şikayet edin diyor. Benim kocam polis diyor bana. Bir de beni tehdit ediyor. Benim kocam polis, ben anayasayı biliyorum. Hiçbir şey yapamazsınız diyor. Öyle mi dedim? Öyle dedi. Tamam dedim, kapattım telefonu. Sonra iki dakika sonra mesaj attı bana. Siz diyor bana hiçbir şey yapamazsınız. Kocam polis, ben onunla da görüştüm. Sizin için daha kötü olacak. Ben de ona yazdım ki aslında hiçbir işlem başlatmamıştım. Avukatım aracılığıyla adli işlemleri başlatıldı. Mahkemede sizlerle görüşeceğiz. Bunu yazdıktan sonra tak bir mesaj. Bu kişi tarafından engellendiniz. Aslında hiçbir şey başlatmamıştım dediğim gibi ama o korku o kadına en az on yıl yeter. Bu da böyle bir anımdı.